Bütün her şey buna bağlanıyor. Gel burada göstereyim. Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese tekrar merhaba.
Merhaba, nerede kalmıştık?
Sen nerede kaldın ya? <laughs> Şaşırdım, lafımı nerede kesmeyeceksin acaba diye. GTR 12. bölüm.
Ay Şükürenzi, gerçekten bekliyorduk bunu.
Şükürenzi.
Evet, Şükürenzi. Bu arada bir ay oldu biliyorsun değil mi? 30 gün eder.
Hakikaten bir ay oldu. Şartlar. Yani ben de istemezdim bir ay olsun. Ben daha çok daha hızlı ilerlemeyi planlıyorum. 3 haftadır zaten evden çıkamıyorum. Arabanın başına gidemiyorum ki çekeyim. İki sözümden birini tuttum. Yere basacak dedim. Bu sezon kapanışında boyanacak dedim. Yere bastırdık. 11. bölümde gördün. Boya maalesef bir önceki bölümde anlattığım sebeplerden dolayı body kit gelmedi, oldu bu oldu falan. Bir de arabanın başına gidemiyorum. Maalesef boya kısmı şu anda yapamıyorum.
Arabanın başına gidemediğin için bir ilerleme de yok o zaman.
Diyorsun.
Dedim işte.
Acayip parçalarım var.
Parçalarım mı var?
Evet, parçaların başına geçelim.
Ne zaman çıkıyor?
Geldiler zaten. Çoğu geldi.
Ha, ben parça deyince şarkı zannettim ya. Parça var. <laughs> Acayip parçalar var falan.
Öyle değil mi? Ondan da geliyor. Yani
Karı kız mı geliyor? <laughs>
işte geldiğimiz nokta.
Bu arada ilk defa bir arabanın alt takımını bitmiş bir şekilde yerde görüyorum. Ama niye yerde görüyorum? Niye arabanda görmüyorum? <laughs>
Güzel. Birkaç sebebi var bunun. Bir, arabanın alt takımını bitirdik ve boya hazırlayacaktım. Bunların hepsi bu arada boyandı ve eksikler var. Eksikleri tamamlamaya çalışıyorum.
Bir sürü renkli renkli hurda var. Ne işe yarıyor onlar ya?
Af buyur.
Yani eksik var dedin. Ne var burada eksik? Şu an ben baktığımda bir araba görüyorum.
Neredeyse tamamladık. Hemen parçaların üzerinden geçelim. Ön taraftan başlıyorum.
He, başlayalım bakalım.
Bu bizim ön traversimiz.
Hangisi?
Bu ön traversimiz. Bütün her şey buna bağlanıyor, tamam mı? Bu metal olduğu için kumlandı. Kumlandıktan sonra da statik boya gördü. Daha önceki bölümlerde göstermiştim. Bu da öyle. Fakat üzerine plastik olan malzemeler oto tamir boyasıyla boyandı. Bunun diğer eşi yoktu. Onu İngiltere'den getirmiştim. Fakat onun bu sacı yok.
Aa bak, eteksiz o. Eteği yok onun.
Aynen. Seni sana göre etek. Bu fren tozlarının içeri girmemesi için bir muhafaza. Aynı zamanda işte soğutma kanalları falan da var ufak tefek. Diğerinin yok. Çünkü İngiltere'den bunu zor bela buldum. Fren disklerimiz yenilendi.
Evet, onları ben şahit oldum.
Bunları Dubai'den 350Z üzerinden sökmüştüm. Uyumlu. Gittim kendim söktüm onları.
Bu markete girmiştin, oradan mı bunlar?
Yok, bu oradan değil. Bunları bir araba hurdalığına girip sökmüştüm. Ön akslarımız var.
Bunları da bulmak zor. HKS intercooler'ımız var. Şurada yazıyor HKS.
O ne yapıyor o intercooler?
Bu mu? Bu turboya giren havayı soğutuyor. Bunun esprisi o. Yani motora ne kadar serin hava girerse o kadar iyi. Direksiyon kutumuz daha önceki bölümlerde göstermiştim. O tamam. Ön salıncaklarımız, ön üst salıncaklarımız bunlar.
Ay.
Bu alt salıncaklarımız. Onlar tamam. Ön tarafta hemen hemen her şeyimiz tamam gibi. Bunların bütün hepsinin civataları da zaten kaplamadan çıktı. Bağlantı civataları. Onlar da tamam. Şanzımanımız okey. O kadar güçlü beygirleri görebilmemiz için de iyi bir baskı balata ihtiyacımız vardı. Bu triple plate, yani 3 katmanlı bir debriyaj seti. Bununla aşağı yukarı 1200 beygir falan güç kaldırabiliyorsun. Karbonitik güzel bir baskı balata bu.
Bir söyleyeyim mi? Ben 10'in saati var ya, ona benziyor ha.
Aynen onun gibi bir saat zaten bu da.
Sen bugün her dediğime katılıyorsun.
Tıkır tıkır işliyor.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hep sen mi benimle dalga geçeceksin? Şanzımanla ilgili anlatmak istediğim enteresan bir olay var.
Şırdan demek istedi.
Sana göre şırdan, bize göre şanzıman. İkisi de şeyle başlıyor.
Hı, tamam.
Şimdi normalde burada vites kolu burada içeride biliyorsun. Ya bu arabanın altına takıldığı zaman bu arka aktarımımız. Buradan çok özel bir şaft bu. Bu şaftla arka gücü aktarıyoruz. Bak bu alüminyum.
Aa bir dakika, şaftı kaymış dedikleri bu mu?
Ha, onu aynen o. Aynen o. Şaftı kaydığı zaman.
Hayır, öyle bir deyim var. Arabadan mı gelmiş o?
Hayır, arabadan gelmemiş. Bu şaft biliyorum içinde kaldı.
Evet, içimde kaldı şu an.
Üzgünüm. Alüminyumdan yapılmış bir şaft. Şimdi sen diyeceksin ki alüminyumdan şaft mı olur?
Öyle bir şey demeyeceğim, biliyorum çünkü.
İyi biliyorsun, aferin öğrendin. Bu şaftın 2000 tork kaldırma özelliği var. Çok özel bir alaşım alüminyum.
Her arabada olmuyor o zaman değil mi bu?
Yok, arabalar zaten olmuyor. Benim Pakize'nin üzerinde var. Ben çok uzun zamandır kullanıyorum bunu. Burası şanzımanın, hani videolarda daha önce anlattım ya, 4x4 sistemi için bir tarafı açma şey yapmak zorunda kaldım. Sacı düzeltmek zorunda kaldım diye. Buradan şaft ile öne aktarım sağlıyor. Buradan ön tekerleklerin gidişini, güç aktarımını bu şaft sayesinde sağlıyor.
O yuvarlığa mı giriyor onun ucu?
Evet, bu buraya takılıyor. Bu şekilde gördüğün gibi girdi.
Wow. Wow.
Buradan
Robot gibi oldu.
aynen. Bu kısmın ismi transfer case. Aktarım kasası oluyor çevirmesi. Bunun içinde de sıralı, demin gösterdiğim baskı balata gibi balatalar var. Ve bu balatalar sıkıştığı zaman ön tarafı devreye sokuyor. Yoksa bu araba normalde 4x4'e geçmeden sürece buradan sadece arkada itiş devam ediyor. O komutu nereden alıyor? Gel burada göstereyim. Bunun içerisinde Hidrolik bir aksam var. Buradan belli bir basıncın üzerinde yağ basıncı oluştuğu zaman ne oluyor biliyor musun? Bunun içerisindeki kol hareket ediyor. O zaman bu 4x4 sistem devreye giriyor. Şimdi bende eksik olanlar arasında mesela bu yok.
Küçücük bir şey aslında ya.
Hayır, bundan sonrası yani buradan bir hat gelecek. Onun adı da Atessa sistemi oluyor.
Ha.
Atessa'nın pompası, Atessa'nın haznesi, bunların hepsini İngiltere'de buldum. Anlaşmaya çalışıyorum şu anda. Birisi Skyline GTR parçalıyor orada parçalarını satmak için. Adamın elinde bir tane Skyline GTR'ı var. 50-60 bin euroya satacak. Veya evrak problemi var mesela. Ve 50-60 bin euroya satamıyor. R33'ten bahsediyorum. Euro değil bu arada, sterlin. Ne yapıyor? Evrak sorunu varsa parça parça satıyor ama şu anda GTR piyasası çok yükseldiği için biliyorsun. Parçalarını satarak belki 60 bin sterlinlik arabayı 80 bine getirecek adam, anladın mı?
Hırsızlar da telefonumu bir kere çalıp parçalayıp satmışlardı. Onun gibi bir şey.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Hakikaten hırsızlarla konuşmuş gibi davrandım şu an.
Hakikaten öyle bir anlattın ki ya ben bile inanmadım.
<laughs> Hayır, polis demişti onlar çoktan satmıştır diye.
Evet.
Neyse.
Arkaya geldik. Bunların baştan sona yapıldı frenler. İçi komple boyandı, etti, diskler yapıldı. Hatta sana onların görüntüsünü gösteriyorum şu anda. Yine günlerden Teknofren. Skyline'ın teker teker hazırlanan tüm parçalarını birleştireceğiz şimdi. Biliyorsunuz bunların hepsiyle teker teker uğraştım. Bunlar ayrı boyandı, bunlar ayrı temizlendi, boyandı, bunlar işlem gördü. İşte bu rotilleri değişti, boyandılar yine vesaire. Yani çok ciddi iş var burada.
What you know about rolling down in the down in the
I've been rolling so deep, I've been thinking about a week. Mixing Tennessee with the Tennessee.
down in the
Deep, I'm a freak in the sheets. You think you seen it all? I got more tricks up my sleeve.
Şurası. Hiç değmemiş olan yeri şurası.
Ha, evet, bayağı ömrü var o zaman.
Yani arasında çok fazla bir fark yok. Şu biraz daha.
Peki şey sertliği mertliği falan ne durumda?
Bunlarda bir sıkıntı olmaz. Sonuçta orijinal balata yan sanayiye 8 defa takla attırır.
Şu yamuk olanları düzelteyim mi?
Düzeltelim onu ya.
What they say about me? No, I don't give a fuck.
What you know about rolling, rolling, rolling? What you gonna do? Rolling, rolling. What you gonna do? Rolling, rolling, rolling. What you gonna do? Right, y'all be loving this shit. What you know about rolling, rolling, rolling? What you gonna do? What you
Of, jilet gibi olmuş ya.
Bunları da 2017 yılında Kıbrıs'ta almıştım. Ama tabii bugün bir GTR için kullanacağımı düşünmediğim için ben aslında kırmızıya boyamıştım bunları. Hani GTR'a takacağımı bilseydim ön kaliperler gibi sarı yapardım ama önemli değil. Bunları çünkü sıfırlandı bunlar da bak. Balatalarına kadar, tamir takımına kadar her şey zamanlı sıfırlanmıştı. Yarış arabamda kullanacaktım. Bugüne kısmetmiş, bu arabaya kısmetmiş.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Alt takım yapmak için tüm renklerin aynı mı olması gerekiyor? Niye öyle bir şey?
Yo hayır ama ön kaliperler sarı, arka taraf kırmızı istemem açıkçası.
Görünecek mi bu?
Görünüyor canım, hem de çok şık görünüyor.
Öyle mi?
Bunlar bir de Brembo. Amortisörlerimiz hakiki GTR amortisörleri.
Dobiyer mi? <laughs>
Dobier! <laughs> Vay aslanım. Yaylarımız Tein.
Neyin?
Tein.
Teyn.
Sertleştirilmiş. Ve işte buradaki en acı eksik parçamızdan bahsediyorum sana. Arka akslarımız yok.
Ah be.
Buldum. Onları da İngiltere'de buldum. Bazı parçalar nedense şu anda arkadaşım göndermeye çalışıyor oradan. Diferansiyel göndermeye çalıştı bir tane. Üçüncü sefer geri döndü. Neden olduğunu hala anlamadık.
Kara büyü.
Sen var ya. Onun dışında son olarak arkada da bu arabanın arka tekerlekleri de sağa sola dönüyor bu arada.
Aa, nasıl sürülüyor ya o?
Evet. Bak. Buna şaşıracağını biliyordum. Sen unuttun çünkü onu bir önceki bölümlerden. Arka tekerlekler çok ufak bir açıyla sağa sol dönüyorlar. Honda Prelude'ler gibi. Bu onun arka takımı ama arka taraf elektrikli sistem.
Evet, döndürme yeri nerede onu merak ettim.
Şöyle. Bütün sistem bunun içinde kurulu. Elektrikli sistem. İşte açısını ölçüyor. Buradan gücünü veriyor vesaire. Bunun bir beyni var. Beyni buldum. Tesisat eksiğim var. Tesisatı bulmaya çalışıyorum şu anda. Nereden diyorsun? Buradan alıyor bilgiyi.
Oha ya, tekerleğin beyni var ya.
Aynen, tekerleğin bile beyni var düşün.
Evet, çok komik.
Bence komikti yani.
<laughs>
Buradan senin ne kadar açı verdiğini ölçüyor. Bir de direksiyon tarafında bunun şeysi var. Correction yani doğrulama yaptığı bir bölüm daha var. Oradan ikisini karşılaştırıyor. Ona göre de arkaya sinyal veriyor. O şeyi ayarlıyor. GTR'larda en ufak problem olduğu zaman iptal ediyorlar. Prelude'lerde de problemle karşılaştıkları zaman beyin bozuluyor, bir şey bozuluyor. Dünyanın maliyeti diyor adam, girmiyor. Arka takımda son olarak enteresan bir iki var, dikkatimi çeken olay var. Onları paylaşacağım seninle şimdi. Dört kapı haliyken R33 üzerinden çıkanlar.
Tamam.
Tamam mı? Bunlar GTR'lar. Tamam mı? Baktığın zaman birebir aynı değil mi?
Evet.
Parçalar. Aslında değiller. Evet, GT <laughs> fabrika.
Aa, kim doldurdu içine onu ya?
GTR versiyonlarında altı kapalı çıkıyor çünkü araba çok daha fazla yüke maruz kalıyor. Yani böyle enteresan bir fark var.
Bu arada bak benim boyadığım belli. Hala akıntılar belli oluyor olacak o kadar. Bunlar hep mukavemeti arttırmak için.
Yani boyayla sen doldurmuş olabilir misin?
Yok, bayağı ciddi ciddi çalışmışlar buna. Farklı bir tasarım yapmışlar. Bir de arkadaşlar eğer siz ne olduğunu tahmin edebiliyorsanız söyleyin. Çok enteresan bir parçayla karşılaştım. O da bu. Bak. Hiçbir özelliği yok. Bir civata. Ama bunun üzerinde şurada nereden baksan tahmin ediyorum bir 250-300 gramlık bir ağırlık var.
Evet.
Bu buraya takılıyor, tamam mı? Şu şekilde. En son mesela amortisörü takarken şu şekilde takıyorsun. Bu şekilde takılıyor. Ben buna sadece neden düz civata koymadım, bunu koyduğuna dair bir yorum üretebiliyorum. O da herhalde fazla rezonans var. Fazla bir titreşim var burada diye düşünüyorum. O sesi veya o titreşimi alabilmek için buraya bir ağırlık yaptıklarını tahmin ediyorum. Başka hiçbir şekilde akıl sır erdiremedim. Daha bir araştırma yapmadım internette bununla ilgili. Bulabileceğimi de sanmıyorum ama fikri olan olursa neden bir civataya adam 300 gram, 350 gram ağırlık, 300 gram ağırlık yüklemek isteyebilir ortalama? Ne olabilir? Fikri olan yazsın. Ya çünkü sen böyle bir performans otomobili yapıyorsun. Bütün ağırlıklardan kurtulmak istersin. Performans otomobilinde yük koymazsın. Böyle bir şey koyduğuna göre adam bir bildiği var. Yorumum bu kadar. Fikri olan yazsın.
Ben de yorum yapamadım.
Bütün şeyleri yeniledim biliyorsun bir önceki videolarda. Teknorot'un fabrikasına gittim. Bunları verdim. Birebir aynalarını yapın dedim. Birebir aynalarını yaptılar. Bunlar sıfırlandı. Bunların üzerindeki burçlar sıfırlandı. Bunlar hepsi sıfır geldi.
Aa, dönüyor.
Aha. Sonuçta aynen joystick gibi böyle.
Joystick gibi o.
Skyline'ın orijinal. Bak çok etli. Görüyor musun bağlantı yerlerini? Bu 6x1 aks. Hemen hemen bütün parçaların üzerinden geçtik. En büyük eksiğimiz arka akslar mekanik olarak. Bu arada benim Tomofobi diye Yukarı Tokyo Garaj'ın sayfası var Instagram'da.
<laughs> Tomofobi dedi, duydun mu?
Allah seni kahretmesin. Tomofilya. Aman aman aman.
<laughs> Tomofobi, tomofobi.
Ay, senin yüzünden oldu biliyor musun? Kafa gitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, Yukarı Tokyo Garaj'ın sayfası var Tomofobi diye.
Of.
Oradan takip edebilirsiniz.
Değil. Hayır ne olur tomofobi değil, onu değil. Ya bak içim geçti artık, anlatabiliyor muyum?
Evet, anlıyorum.
Ben şu anda bahar alerjisinden dolayı antihistaminik bir ilaç kullanıyorum. Ondan böyle düşüyorum.
Evet, tamam.
Ondan dolayı böyle bir hata oldu. Tomofilya. Dan ne koydum? Tomofilya. Tamam mı? Burayı takip ediyorsunuz. Senin yüzünden bitti ya. Bütün her şeyin motivasyonum gitti yemin ederim ya.
Her şey de benim yüzümden. Evet.
Bak bu.
Bu sesin gelmemesi gerekiyor.
Gelmemesi için ne olması gerekiyor?
Bunun içindeki rulman değişecek. O ön freni o yüzden toplamadım. Arka takımı topladım ya, bu değişecek diye. Arabanın üzerine sistemi kurmamamın sebeplerinden biri de oydu. Bir de bir sonraki bölümde bu ön traversi yerleştiriyoruz. Normalde böyle bir travers yok R33 kasanın üzerinde.
R34'te var ama değil mi?
R33'ün üzerinde de 2x4 sistemi olduğu için o böyle bir sistem değildi. Bu GTR alt traversi. Bu kadar. Şu andaki bayağı bir gelişme var mıymış yok muymuş?
Ya varmış gerçekten, ben hani bir üstünde şey eksik ya. Çatısı eksik. Olmuş yani araba.
İşte zaten çatının uzağız şu anda. Çatının yanında olsak ufak tefek yol alacağız. Video için kurduk da bir de şimdi bunun toplaması var.
Üf, aman hiç sevmiyorum öyle şeyleri ya. Keşke böyle tak yapsak toplansa değil mi her şey?
Tıpkı frenler gibi.
Doğukan Manço GTR'ı bitirdi diyebilir miyim artık eşe dosta?
Nerede diyeceksin canım?
<laughs> Bitirdik işte, bütün parçaları da saydık.
Nereye bitiriyorum? Hepimiz cümleten bittik. Yok, çok ciddi parça topladık. Eksikleri de söylemiştim. Toparlamaya devam edeceğim. Arkadaşlar artık sizlerin de manevi desteğiyle bu işi bitireceğim. Bir gün <laughs> bitireceğim inşallah. Bayağı parça topladık ama.
Bak neyden kaybediyorsun biliyor musun? Manevi destek diyorsun. Benim gibi paragöz olsan, maddi desteği de araya sıkıştırsam biz çok hemen bitirdik bu arabayı.
Tamam. Ha, o konuda da destekçi olacak ciddi bir kitlem var. Tişörtleri çok sordular. Tişörtler baskıya girdi. Muhtemelen bugünlerde çıkmış olması lazım. Tahmin ediyorum bir haftaya kadar falan da bana, bir hafta 10 güne bana ulaşacak diye düşünüyorum. Onun için de bir online sistem kaydımı yaptım. Duyuracağım. Bir sonraki videoda duyurmuş olacağım yani.
Hadi inşallah muhasebesi benden. Muhasebeye bakarız. Hadi bakalım.
Sana 2 tane jant kapağı hediye alırım belki.
Ay sağ ol, teşekkürler. Bu da bana kapak olur.
İşte evet, ayıcıklı işte. Benim söylememe gerek kalmadı. Sen şey yaptın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada değişik sorularınız, değişik fikirleriniz olursa da lütfen aşağı paylaşın. Bütün yorumlarınızı okuyorum çünkü. Hoşça kalın.